Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün sizlerle yine bir kutu açılımında birlikteyim. Dünyaca ünlü drone markası DJI'ın ailesine yeni kattığı DJI Air 2S. Daha önce çıkardığı bir model vardı DJI 2 diye. Buna bir S eklenmiş. Sanki iPhone'da, Samsung'da gelen S'ler gibi. Sanırım bir S serileri başlayacak DJI'da da. Ben kutusunun açılımını yapmaya başlayayım yavaş yavaş. Ambalaj sağlam olduğu için bir yardımcı alacağım elime. Artık kampa gittiğimiz zaman, karavanımızla kampa gittiğimiz zaman çekimleri yüksekten yüksekten yapabileceğim. Bu jumbo paketi oluyor. Her türlü malzemesi, çantası, bataryası, yedek bataryası, yani tek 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 alacağınıza böyle bir paket alabilirsiniz. Her zamanki gibi açtığım zaman her zaman çıkıyor ya böyle tık hemen. Ve sanırım kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzu. Kanatlarınız bu şekilde. Sanırım bu connect yapmanız için Android'de falan kullanmanız için olan kablo. Kurulumunu sonra yapacağım sizler için. Bir de kurulum videosu yapacağım. Bir de uçuş denemesi yaparım üstüne. Ben değil tabii, drone uçuş denemesi yapar. Şöyle paketini de açalım. Oo. İlk açılışlar ne kadar güzel görünüyor. Cillop gibi. Sanırım bataryaları, yedek bataryalar. Bunu da biraz sonra açayım. Şarj kablosu. Ara dolduran bir parça. Boşlukları dolduruyorlar yine. <laughs> Evet, şarj kablosu. Oo, remote kontrolü. Uzaktan kumandası. Uzaktan kumandasına telefonunuzu falan bağlıyorsunuz. Böyle görüntüyü canlı canlı seyredebiliyorsunuz. Yani hani neyi çektiğinizi görüyorsunuz. Teknik özelliklerinden de bahsedeyim. Kalkış ağırlığı 595 gram, hafif bir tasarım. Boyutu 183, 253 ve 77 mm. Uçuş süremiz de 31 dakika. 5.4K video kalitesi de var.
12 kilometre FHD görüntü aktarımı da var. 4 yönde de dikkat sensörü var. Takip sistemi de mevcut. Bir de şunu açabilseydim ama önce öbürünü açmam gerekiyor herhalde. Drone almak isteyenlerin, böyle drone sahibi olmak isteyenlerin kafasında böyle değişik değişik sorular oluyor. Onları da anlatayım ben size. Yani olan olmayan özelliklerini de anlatayım. 360 derece bir takla attıramazsınız buna. Beni takip et özelliği var. Otomatik olarak eve, yani kalktığı noktaya dönüp gelebiliyor. Dikkat sensörüne sahip değil. Uçuşlarda ekstra bir dikkatli olmanız gerekiyor. Sanal gerçeklik gözlüğüyle de kullanabiliyorsunuz bunu. Gimbal olarak kullanamazsınız. Beni takip et özelliği var. Otomatik rota takip özelliği de var. SD kart desteği de var. 128 GB. Tek tuşla iniş özelliğine sahip. Tek tuşla çıkış özelliğine de sahip. Çıkış dedim, kalkış yani. 595 gram uçuş ağırlığı. Bataryası taktıktan sonra. Bataryada 300-500 mAh lipo. 7000 metre, 8000 metre uçuş sağlayabilirsiniz. Ama unutmayın, uçuş mesafesinde işte bölge, bina, sinyal kesici, onlara dikkat etmeniz gerekiyor. 30-31 dakikada uçuş süresi var. Kumanda frekans ağırlığı 5.8 GHz'dir. 12 kanallı bir kumandaya sahip. Uygulama kontrol özelliği bulunmuyor. Onu da söyleyeyim. Bataryası bu şekilde takılıyor. Şu ucundaki sünger düştü ama. Bunlar çıkacak galiba. Bilmiyorum yani şimdi. Nereye gittin? Buradaymış. Buldum. Çok güzel görünüyor. Drone alacaklar, almak isteyenler şöyle bildiğim kadarıyla size bir anlattım. Daha tabii böyle kullandıkça kullandıkça şey olacak. Hani daha experience, daha bilgili olacağım. O zaman da size daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi böyle kaba taslak bildiğim kadarını anlattım çünkü. Hani kutuda ne var ne yok onu bile bilmiyordum. Bu da bir şey. Ben ambalaj açmayı çok <laughs> seviyorum. Böyle açıyorum açıyorum. Çantası da güzel.
Kullanırken, sürerken mi diyeyim, uçururken mi diyeyim, dikkatli olmanız gerekiyor. Ben biraz pahalı bir parça, biraz pahalı bir şey olduğu için aksesuar. Bu şekilde yakından da göstereyim. Uzay mekiği gibi. Yani adamlar yapıyor, yapmışlar. DJI'nin gerçekten kalitesini seviyorum. Ürünlerini de seviyorum. Kullandığım tripodum da DJI'dan. Umarım videom drone alanlara, almak isteyenlere, drone'u değiştirmek isteyenlere biraz olsun yardımcı olmuştur. Bildiğim kadarıyla anlattım sizler için. Daha sonra ayrıntılı videolarım da gelecek. Teknik özelliklerini de anlatırım. Uçuş yaptırırım. Uçuş denemesi de yaptırırım. SD kart, şarj yeri, SD kart girişi falan filan bir sürü şeyi var, özelliği var. Sizler için biraz da böyle havalardan havalardan videolar çekeceğiz. Kampa gittiğimiz zaman karavanımızla. Karavanımızda kamp videolarımızı seyretmek isteyenler olursa da oynatma listemizde kamp videolarımız var. Oradan seyredebilirler. Sanırım bunu biraz ben şarja takmam gerekiyor. Tam ayrıntılı biçimde öğreneyim. Ona göre şarjını da yapayım. Şarja da takayım. Daha sonra da sizler için bir uçuş denemesi yaptırayım. Uçuş denemesi yaptırarak biraz da çekim yapayım. Bir sonraki videomda da herhalde onu koyarım. Araya başka bir video sıkıştırmazsam. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.